Metin Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sizleri gördüğümüz için çok memnunuz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz acaba?
İsmim Metin Güntepe. Fırıncılığa mesleğe bizlere dedeler kalma. Dededen, babadan kalma. 1950 senelerinden işte 2020 yıllarındayız. Bizlere kaldı. Bizler devam ediyoruz. Yapabildiğimiz kadar, uğraşabildiğimiz kadar yapacağız. Tabii bizden sonra yeğenlerimiz var, çoluk çocuğumuz var. Onlar da bizden sonra devam ederler.
Burası 70 yıllık bir aile firması. Peki siz kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
Şöyle, biz daha önce merkezde bir fırınımız vardı. Depremden sonra burayı yaptık. 2001 senesinde bu binayı yaptık. Buraya geldik. 2001 senesinden beri burada faaliyet yapıyoruz. Tabii ben daha çok aktif değildim. Abilerim, kardeşlerim aktifti.
Güntepe Unlu Mamullerinin bir diğer işletmecisi Ramazan Bey ile röportajımızın kalan kısmına devam ediyoruz. Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
1972 Cengizoğlu Ramazan Güntepe. Baba mesleğini, dede mesleğini Allah rahmet eylesin her ikisine de götürmekte, yapmakta işletmeciliğimizi, bölgemize hizmet vermekteyiz. İşimizin ne kadar ciddi, ne kadar ağır bir sorumluluk yüklü olduğunu da bilincindeyiz. Bu daire çerçevesinde, profilde insanlarımıza, beldemize hizmet etmekteyiz. Kardeşler, kardeşlerimizle beraber, işte çocuklar, aile efratı, aile bir işletmeciliği olarak Güntepe Unlu Mamulleri çatısı altında böyle bir hizmete ve Mevlam bize vakıf eyledi. Yapıyoruz elimizden geldiğince. Onun haricinde beldemiz turizm beldesi. Güzel bir belde. İnsanlarımızı her daim bekliyoruz. Onur etmekten, bizleri onur etmekten memnunuz. Böyle bir güzellikler altında, hoş seda içerisinde aile işletmeciliğini yapmaktayız.
Sizleri tanıdığımız için çok memnunuz efendim. Röportajımızı burada sonlandırıyoruz. Son olarak seyircilerimize söylemek istediklerinizi de alabilir miyim?
Son olarak şunları diyebilirim. Bizler bu bölgede, bu maşukiyemiz içerisinde olduğumuz sürece hizmetimize, kalitemize, rekabeti kendimizle ödün vermeden devam etmekteyiz. Bize var oldukça, onlar da var oldukça biz de varız. Tekrar sloganımızı söylüyorum. Buğday güneşte pişer, güneşte ekmek bizde pişer. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.